Kasım ayını yoğun bir maratonla geçiren İl Genel Meclisi 20. oturumuyla toplantılarını noktaladı.
Günümüz hayırlı olsun. Kasım ayı maratonunun bugün son günü, 20 gün birlikte bir çalışma yaptık. Dün itibariyle bütçemiz onaylandı sizler tarafından. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Meclis Başkanı İbrahim Şerbet Başkanlığındaki toplantının ilk gündem maddesine Çaydaçıra Mahallesi'nde bulunan eski diş hastanesinin yerinin Adalet Bakanlığı'nın talebiyle Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığına tahsis edilmesiyle ilgili konu oluşturdu.
İdaremize ait olup ilimiz merkez Çaydaçıra Mahallesi'nde bulunan eski diş hastanesi yeri ve atölyelerin yerinin İlgi Adalet Bakanlığı Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün yazısı ile tahsis talebinde bulunulmuştur.
Gündem maddesi oylamaya sunulmadan önce meclis üyeleri söz alarak görüşlerini dile getirdi.
Günden güne şartlarla ihtiyaç olacağından, şu anda o bölgenin de Makine İkmal Müdürlüğü tarafından kullanıldığından, kurumun da ihtiyaçları devam edeceğinden verilmesinin uygun olmayacağı kanaatindeyim.
Özel idareden herkes bir şey istiyor. Fakat özel idarenin durumu ortada. Biz bir plan program yapamadık doğru dürüst bütçe kısıtlamalarından. Programlarımızı eksik yaptık. Fakat bu taleplere bakıyorum. Taleplere bakıyorum. Yani şimdi devletin bir sürü yeri var. Bir sürü yeri var. Burada Gülmez Tepelerin üstü. Öteki taraftan Meryem Dağı ve civarları. Neden böyle rantabl olan yerlerde bu devlet daireleri bu talebi yapıyor özel idare?
Gündem maddesi oy birliğiyle reddedildi.
Kabul edenler verilmemesi dedim. Tahsisinin verilmemesini oylarınıza sunuyorum. Kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Meclis üyesi Cumali Telçeken de söz alarak hukuksuzluğa maruz kaldığını ifade etti.
Bana yapılan bu hukuksuzluğu takdirlerinize sunarım. Sayın Başkanım, ben 2018'de genel seçimlerinde AK Parti'ye oy verdim. Sayın Cumhurbaşkanımıza açık açık şahitli ve bu telefonumda da kayıtlı Cumhurbaşkanımıza ben oy verdim. Ve bunu ileriki günlerde yukarıda yetkili mercilerle bir bir paylaşacağım Sayın Başkanım. Ve takdirlerinize sunarım ki 2 yıldır bana yapılan bu adaletsizliği, hukuksuzluğu önce kamuoyuna ben bir bir paylaşacağım. 3'te 2 yapılan bana bu haksızlığı da içime sindirmiyorum.
Meclis üyesi Osman Dilek de komisyonları eleştirdi.
Bir muhtar geliyor buraya.
Ve o muhtar komisyondaki arkadaşlarımıza sizin de huzurunuzda siz kimden ne aldınız, kimden ne şey yaptınız gibi böyle ipe sapa sığmayan, akıllı, mantıklı insanların, düşünen insanların sarf edemeyeceği kelimelerle ithamlarda bulunuyor. Şimdi bu arkadaş bu cesareti nereden alıyor? Bu muhtarın ne işi var? Gelip hele orada ulu orta bütün insanlara hakaret etmeye. Ondan bir önceki komisyon, Ar-Ge komisyonu olarak gidiyorlar oraya. Orada kanunlara, yasaları kontrol etmeden, işin olurluğuna bakmadan kafasına göre muhtara bir şeyler söylüyorlar. Olur diyorlar. Olur diyorlar, yapar hallederiz diyorlar. Ondan sonra olmayacağı ortada.
Dilek'in eleştirilerine meclis üyesi Sedat Uyanık cevap verdi.
İkincisi Ar-Ge komisyonuna bir komisyon geldi. Evrak geldi. Biz ne yaptık? Ar-Ge komisyonuna gelen evrağa baktık. Baktık ki X köyünde bir sıkıntı var. Biz orada baktık ki evet imar vermiş. Fakat burada 15 tane vatandaşın bir şey var, itiraz hakkı var. Biz vatandaşın itiraz hakkına baktık. Biz kendi vicdanımızdan dedik ki itiraz hakkına bakarak dedik ki bizim şöyle bir karar alabiliriz. Ne yaptık? Dedik ki bunu imar vermiş. Biz bunu yine imara şey yapalım dedik. İkincisi burada kurulan bütün komisyonlar yasaldır. Yok A komisyonun yetkisi var, B komisyonun yetkisi yok, öyle bir şey yok. Biz geldik meclis odasına, baktık orada muhtar var. Sizlerden beraber oturuyorlar. Yani muhtarı biz buraya çağırmadık.
Konuya diğer meclis üyeleri de dahil oldu.
Biz onay makamı da değiliz. Bir görüş belirtmemiz, vatandaşın görüşüyle ilgili belirtmemiz. Biz de gittik, yerinde inceledik. Herhangi bir sakıncası olmadığını ve ruhsat sahibinin de bizler olmadı, komisyon olarak bizler değiliz.
Konuya son noktayı Meclis Başkanı İbrahim Şerbet koydu.
Hata bizlerde. Benim son olarak bak bunları defalarca söylüyorum. Komisyon çalışmasını yaparken bir üçüncü kişinin bu konu hakkında bilgi edinmemesi lazım. Duyulmaması lazım. Taraflarla bile görüşmemesi lazım. Komisyon gider yerinde incelemesini yapar, gelir ona göre raporunu verir. Biz de meclis olarak onu onaylarız. Olumlu veya olumsuz. İkinci bir konu, gerçekten burada mesela işte yatırım programları oldu. Mesela bazı şeylerden hiçbirinizin haberi yok. Biz devamlı burada olduğumuz için muhtarlar geliyor dediğin gibi işte bağırıyorlar, çağırıyorlar. Veya işte bir programa bir şey alındığı zaman hemen arkadaşlar tarafından işte orayı ben aldırdım veya şu çıkardı. Bu gibi şeyler çok yanlış. Ben şunu da gözlemliyorum. Ne kadar bir köye hizmet yapmışsam o köy muhtarı bağırıyor. Hiçbir iş yapılmayan köy muhtarının ağzından bir ses çıkmıyor.